Her zaman söylüyoruz. Muasır medeniyet diyoruz, CNC diyoruz, tezgahlar diyoruz, tanjant diyoruz, Rubenis diyoruz ve işte başlıyoruz.
Ben seni çok sevmişem, çok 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 sevmişem.
Ben seni çok sevmişem, çok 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 sevmişem.
Yolunu gözlemişem, yok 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 çok beklemişem.
Yolunu gözlemişem, yok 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 çok beklemişem.
Yadıma sen düşende geceler geceler hiç sabah olmaz.
Yadıma sen düşende geceler geceler hiç sabah olmaz.
Ben seni özümden çok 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 sevmişem.
Ben seni özümden çok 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 sevmişem.
Ah gülüm, sensiz hayat olmuyor.
Ah gülüm, sensiz hayat olmuyor.
Gönlüme gün ışık dolmuyor.